Tarım Bahçe Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda yeni bir tırpan tanıtımıyla karşınızdayız. Ee, bugün Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde e, Kargalar Köyü Demirciler Mahallesi'ndeyiz. Tahir e, abimizin yanındayız. E, ona motor verdik arkadaşlar. Tahir abi gel seni tanıtalım en azından. E, Tahir abimizin dükkanımıza geldi. Bu ürünü istediğini söyledi. Bunun e, yani kendi arazisine göre hangisi uygunsa e, bize söyledi. Biz de uygun olan motorun bunu olduğunu söyledik. Zaten kafasında bu makine varmış. Biz de e, verdik. Şimdi köyüne geldik. Güzel de bir köy var arkadaşlar. Makineyi tanıtacağız. E, kuracağız. Yedek parçalarını söyleyeceğiz. Teknik e, özelliklerini söyleyip hemen bahçemize yine küçük bir deneme yapıp ondan sonra e, videomuzu kapatacağız arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. E, başka bir şey demiyorum. Mak- videoya başlıyorum. Tahir abi ben makineyi kuracağım. E, sormak istediğin şeyler varsa bana sorarsın.
Tamam.
E, ona göre de e, zaten aklına takılan ben sana kafanda soru işareti kalmayacak şekilde anlatmaya çalışacağım.
Tamam.
Şimdi bu makinenin teknik özelliklerinden başlayayım ben. E, bu makine bir nokta altı e, K V A iki nokta bir beygir gücünde arkadaşlar. kırk nokta sıfır iki silindir hacmine sahip bu. E, bu makinenin de benzin deposu sıfır nokta seksen yedi litre, yani bir litreye yakın bir benzin oluyor arkadaşlar. Biz tabi benzini dışarıda karıştıracağımız için bu ölçü çok önemli değil. Onu her zaman söylüyorum zaten. E, şaft borusu yirmi altı milimetre. Onun haricinde teknik özellik olarak başka bir şey, hani ekstra bilmeniz gereken başka bir şey yok arkadaşlar. E, hava filtresi burada Tahir abi. Şurada bir mandıra, mandal var. Mandala basıyorsunuz.
Evet.
Açıyorsunuz. Hemen hava filtresine burada ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
E, bunu belli aralıklarla temizliyorsunuz. Biz üç dört depoda bir temizlemenizi tavsiye ediyoruz. Kesinlikle yağlı benzin temizlemiyorsun. E, sonradan sıkıntı yaşama diye. Şöyle oturtuyorsun.
Evet.
Zaten hemen yuvasına oturuyor. Ondan sonra sadece
Çekiyorsun.
o kadar.
Buraya basıyorsun.
Buraya basıyorsun.
Açılıyor.
Açılıyor. Çok basittir zaten bak. Hemen elimize geldi.
Tamam. Tamam.
Açık kalsın çünkü gaz gaz yok, gerçekten takmaya gerek yok. Şöyle takalım. Burayla işimiz yok çünkü. Ee, onun haricinde arkadaşlar e, bu motor yarı profesyonel bir motor. Onu söyleyeyim. E, Oleman en çok tutulan motorlarından bir tanesi bu. E, şimdi gerçi şimdi üretilmiyor ama e, şimdi farklı modeller olarak çıkarıldı. Ben makineyi kurmaya başlayayım. Sizi de çok tutmayayım. Tabii içinden ne çıkıyor ilk önce onu da söyleyeyim. Şöyle korumalık çıkıyor.
Tutma kolu çıkıyor. Pilot kol dediğimiz. Airjig çıkıyor. Zaten biraz sonra göreceksiniz. Elinizi koruyor. Aynı zamanda motoru yere bıraktığınızda çalışır vaziyette e, gaz mandalına basmamış oluyor arkadaşlar. İçinde bıçak çıkıyor. E, şaft borusuna gaz telini takan mandallar çıkıyor. Bunları göreceksiniz biraz sonra videoda zaten. Bir de profesyonel bir başlık çıkıyor. Bu başlığın fiyatı bugün e, almaya kalktığınızda iki yüz lira civarında arkadaşlar. Profesyonel başlık. Anahtar takımı çıkıyor. Bir de şöyle bir e, evrak çıkıyor. Bu çok önemli bir evrak değil arkadaşlar. Ben şimdi kuracağım. Hızlı bir şekilde. Sizin de vaktinizi çalmayacağım. Şöyle. Biz bu korumalığın çıkmasını çok tavsiye etmiyoruz. Onu yine tekrarlayayım. Çünkü sağlığınızın önemli değil. İş bir saat geç bitsin. Tahir abi senin için de geçerli aynı şey. İş, iş bir saat geç bitsin ama sağlığına bir şey olmasın. Bu bu kadar. Hemen kolunu takalım.
Baba. Baba.
Gel şunu takalım. Parça parça olursa daha iyi anlarsın Tahir abi. O yüzden takayım ben. dört vida ile beraber. Arkadaşlar siz de bu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın tekrar. Yorumlara yazın hangi makineleri tanıtmamız gerektiğini. Ee, her istediğiniz ürünü tanıtmaya çalışıyoruz. Bir şey düşürmedim umarım. Düştü mü? Pul düştü galiba. Hemen arkasında.
Ben oturuyorum.
Bu tamam. Tahir abi, yıldız tornavidan var mı?
Yıldız tornavidan. Sizin arabada var mı yıldız?
En azından birkaç yeri kurana kadar yıldız tornavida getirirseniz ona göre de.
Nereye gidiyor? Sende var mı? Yok bende.
Tahir abi, şimdi bu makinede şaft borusu bu makinede yayla beraber takılıyor. Kolay bir sistem yapmışlar. Zaten delik kısımları şöyle arkadaşlara da göstereyim. Delik kısımları makineye geliyor.
Evet.
Ee, şuradaki kısmı buraya giriyor.
Evet.
Yaydan kurtarıyorsun ilk önce. Bunu takıyorsun. Bak şurada delikler var, görüyor musun?
Evet.
Bak şuradaki deliklere bir tane de burada var. Şöyle göstereyim, daha net olur. Buraya. Bunu da buraya taktığın zaman zaten yay gelmez bak. Sabitlendi, gördün mü?
Tamam.
Buradan gelmez. Şimdi milin de kontrolünü yapmak için şu an uzun. Çevirerekten yuvasına koyuyorsun.
Ne kontrol abi?
Ne?
Ne kontrol?
Ya bu mil.
Ha, mil.
Heh. Ya bunu da söyleyeyim. Bunu dört depoda bir oradan çıkaracaksın. Aynı zamanda uç tarafı burayı bunu çıkarıp gres ile beraber dört depoda bir gresleyip böyle yerine süreceksin. Ee, videoyu için izleyen arkadaşlar için e, diğer motor videolarında var zaten bunu. E, tekrar izleyebilirler. Sonra akabinde bu mandalları ne işe yaradığını da göstereyim aynı zamanda. Şöyle bunu buna sabitlemek için. Gel abi. Şimdi burada önemli olan hani bunu takabilmen önemli. Şu mili çekiyorsun kendine. Çek istersen. Sen de hem de göstermiş olalım. Çek kendine doğru. Bunu da buraya sokuyorsun. Şöyle şöyle yapalım. Bunun bir tanesi şöyle olmuş.
Çekti. Şimdi girmiyor mesela değil mi şu an?
Evet.
Az birini bırak versene zahmet. Bırak, komple bırak hacı abi. Bırak, elinde bırak. Şimdi böyle girmediği zaman ne yapacaksın biliyor musun? Bir kişi önden bıçağı çevirecek. Şimdi sen bunu ileri it. Sadece şaft milini it, tamam mı? Sadece şaft milini it. Ben şimdi sana e, Erdoğan buraya da gösterelim en azından abilere. Şimdi orada mili oturtamadığın zaman burayı hızlı bir şekilde çevirdiğin zaman itiyor, itiyor musun abi? Mili de çek. Mili de kendine doğru çek. Çek kendine doğru. Onu sağa sola çevir. Hızlı bir şekilde ittiğinizde yerine oturacaktır. Oturdu mu abi? Tahir abi oturmadı mı?
Vallahi bilmiyorum ben oturduğumda.
Bir dakika bakalım. Oturmuş. Oturmuş Tahir abi. Sadece şeyi bak zaten yuvasına girmiş. Sen sadece bak çıt diye ses geldi. Gördün mü? Oturdu yerine.
Evet.
Oraya çevirmemizin amacı oradaki mili döndürüp yuvasını bulmak için.
Evet.
Gaz telini takmak da basit bunda. Şöyle makineyi kendimize çekelim biraz. Şurada mandal var. Mandalı açıyorsun. Gaz telini takıyorsun. Sonra siyah mandalı buna takıp şuna kilitliyorsun. Tabii elektrik bandın varsa eğer bunu buradan bantlayalım ki sonradan çıkmasın. Yani en e, problem yaşanan kısım bu.
Bantı var.
Tabii elektrik kısımda buraya takıyorsun. Makina sadece şu elcik haricinde kullanıma hazır vaziyette şu an. Bu arada ben benzine yağ karışımı da yapayım. O tornavida gelene kadar. Şimdi Tahir abimiz kaliteli bir yağ kullanıyor. Yani bunu zaten yağ videomuzda gördünüz. Tavsiye ettiğimiz yağlardan bir tanesi. Bu benzinin hepsini kullanacak mısın Tahir abi?
Şimdi ağaç falan kestireceğim ben. Kullanacağım yani.
Yani bunu bir hafta içinde tüketebilir misin bu benzini?
Yok, bir hafta
Bir ay sürer mi?
belki de geçer.
Geçerse şöyle yapacağız. Ee, daha küçük e, bir litre olarak ölçü alacağız. bir litrelik bidon var mı?
Var biraz da.
Ee, şöyle yapalım. Şu beş yüz
Kola bidonu şey ya.
yok, kolu bidonu olmaz. Kolu bidonu tavsiye etmiyoruz biz. Bu kimin?
Bu benim de o, o- tamam.
Kullanabilir miyim bunu ben?
Olur.
Bizde arabada var. Ben sana veririm.
Tamam.
Problem yok.
Bulamadım mı?
Problem yok.
Tamam, işte Yıldız falan işte.
Tornavida mı? Önemli değil. İşimi görür. Sen şunu bana için temizleyiver sana zahmet. Kurusun. Ben de orada şunu takayım.
Şöyle yuvası var. Oturuyor zaten, bir oluyor. Sonradan zaten. Tahir abi buralar hani e, çok böyle buralarla uğraşmayacaksın. O yüzden sonra çok hani buralara teferruat anlatmıyorum.
Tamam. Tamam.
Öptüğü zaman zaten bu iş tamamdır. Ondan sonra diğerlerini de sıkıyoruz. Bu aynı zamanda motoru yere bırakıyorsun ya çalışır vaziyette.
Evet.
Gaza basmıyor. Yani bu mesela yere değdiği zaman şu gaz basıyor ya, bu sefer kazalara sebebiyet verebiliyor. Onu engellemek için yapmışlar. O da güzel bir özellik.
Tabii.
Şimdi buraya kadar tamam. Ben şimdi onu da taktım. Şimdi bunu deneyeceğiz makineyi. Bu otomatik sarma abi. Hemen kısaca bir göstereyim. Şu mandallardan açılıyor. Misneyi sökeyim de daha rahat anla. Bunda çift misne vardır. Ben bunu teke düşüp şimdi anlatacağım. Şimdi şuradaki gördüğün oklar var ya.
Evet.
Şurada gördüğün oku karşılıklı birbirine denk getiriyorsun. Sonradan herhangi bir yerden hangisini istersen ya buradan ya da buradan. Yani o çok şey değil. Hangisinden sokmak istersen girer zaten. Misne şu an örnek olduğu için kısa gösteriyorum. Şöyle ortalıyorsun.
Evet.
Ondan sonra saat dönme yönünde sarıyorsun. Ayarlandığı zaman zaten fazla misneyi makine kesiyor. Ondan sonra sadece makineye takıyoruz. Bunu yere indiriyorum. Başlığı takmayı da göstereyim. Şimdi bu makineye ne takarsan tak. Ne istiyorsan, yani ne takmak istiyorsan tak. Böyle sabitle takıyorsun. Bak. Kilitlendi. Ondan sonra Erdoğan abi istersen buradan da çekebilirsin. Daha rahat olur.
Ters diş olduğunu unutmuyorsun. Ters diş bu. Sökülürken e, terse, sıkılırken de terse. Ben şu an söküyorum.
Ters diş yani.
Ters diş, ters diş. Şimdi şeyi söyleyeyim. Bıçağı göstereyim ben sana. Hangi bıçağı takarsan tak. Elmaslı da taksan, bunları da taksan. Bunun tersi düzü yok. Oturtuyorsun ilk önce. Ondan sonra sırasıyla bak dişli grubu kalıyor. Tırnaklı. Bunu oturtuyorsun. Tası oturtuyorsun. Sonra vidayı sıkıyorsun. Bu kadar.
Evet. Evet.
Ekstra bir şey yok. Ben sana sırasıyla alayım. Karıştırma diye böyle dursun. Diğer başlığı da yine kilitli bir vaziyette duruyor. Bak. En önemli notlardan bir tanesi. Bunu hiçbir zaman çıkarmıyorsun bu makineden. Hep duracak. Ne olursa olsun. Ne takarsan tak makineye. Ondan sonra bununla beraber takıyorsun. Ters diş olduğunu unutmuyorsun tekrar.
Evet. Bu da tersine dönüyor.
Tabii tabii. Bunu güzel bir şekilde sıkıyorsun. Sıktık. Çıkardım. Hazır. Kullanım hazır. Şimdi e, benzin de hazır. Benzin bidonu. Kaldıralım. Şimdi yarım litre onu doldurayım ben. Yarım litreye göre ölçü verelim. Bunu
Anne bulacağım, tamam mı?
şimdi on miligram almamız lazım. Buradan senin yağ kullanıyorsun zaten. yirminin yarısı kadar. Ondan sonra dolduruyorum. Ben bunu sadece çalıştırmak için size bu şekilde ölçüyü veriyorum. Siz onu e, ayarlarsınız acaba, tamam mı? Çünkü eğer beş litreyi tüketemeyeceksen bir hafta on gün içinde kesinlikle kesinlikle makineye şey çalıştırmıyorsun, şey koymuyorsun, karışım yapmıyorsun.
Tamam.
Bir hafta içinde tüketirsen o zaman problem yok zaten. Makineyi sana çalıştıracağım. Ee, makineyi ben çalıştırmayacağım. Şöyle şöyle alayım. Şöyle. Benzin karışıp karışmadığını kontrol ediyorsun. Ondan sonra benzini dolduralım.
Makineyi yarım depo veya beş on dakika rölante çalıştırabilirsin. Şimdi benzin koyduk hacı abi. Ben sana makineyi çalıştırayım. İlk önce benzin sibop var. Ona bas. Bas birkaç sefer hızlı bir şekilde bas. Bas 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 bas. O gelecek zaten. Geldi. Benzin geldi değil mi?
Evet.
Şimdi üç dört kere daha bas. Tamam. Sonra bak bu makinenin burasında jigle var.
Evet.
Şu an kırmızı mandal bak. Görüyor musun?
Evet. Evet.
Bu jigleyi sağa alıyorsun. Yani depo kapağı tarafına alıyorsun.
Evet.
Al onu o tarafa. Tamam. Şimdi ipi çek. Bismillah. Yerde çek istersen daha kolay çekersin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama ayağınla şuraya bas istersen daha kolay basarsın.
Tamam.
Ha, bas oraya. Güzel de makineyi sıkı tut. Hızlı çek. Çek hızlı. Ku- kuvvetli şekilde. Hızlı. Daha hızlı. Biraz daha. İstersen ben yapayım. İlk çalıştırma yapayım istersen. Bak. Boşluğu aldın. Ay ayağına dikkat et abi. Rolanti ayarı gerekiyor makinede. Rolanti ayarını hemen yapıvereceğim sana şimdi. Tornavida var değil mi? Ayağına dikkat et. Şimdi gaza büyüklenir misin abi? Bir dakika.
Bir dakika. Kolunu bir yere bırakır mısın? Tamam. Tamam. Şimdi istopu da istopu da buradan basıyorsun.
İşte bu.
Şimdi çalıştırmıyorum. Aşağı indiğimde bir daha çalıştıracağım. Şimdi bir daha çalıştırır mısın? Şu an jikle yapmana gerek yok. Sadece ipi çek. Ayağınla bas, sen demiri tut. Kuvvetli çekmen lazım biraz.
Şimdi ameliyatlıyım onun için.
Ha ister o zaman ben çekivereyim.
Dur bak.
Ha bu kadar. Tamam. Şimdi acaba şunu şöyle çekelim. Ben alayım ee, sırtımı.
Şu nesini
Buna basmadan bak aşağıdaki tetiğe basamazsın. Bu emniyet mandalı. Bak buna basmaya buna basmadan bu tetiğe basamazsın.
ha, kullanırken yani.
Tabii. Bu şimdi yukarıda durur.
Tamam, anladım.
Ondan sonra durur. Ben şimdi bu makineyi hemen hızlı bir şekilde alayım. Hemen. Bir de iki dakika biçim vereyim sana. Bunu sana göre dükkanda ayarlamıştık galiba biz.
Evet evet.
O yüzden. Abi maske verir misin sana zahmet sadece?
Ben tutayım abi.
Bir de makineyi çalıştırmadan önce yapacağım senden.
Tamam.
Jiggle yapmana gerek yok.
Tamam.
Kola dikkat et. Tamam çalıştır abi. Aman abi oradan uzak dur. Çalıştır.
Bu bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.